Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinde bugün öğle saatlerinde çıkan orman yangını ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Yangının kontrol altına alınmasının ardından olayla bağlantılı olduğu değerlendirilen bir kişi gözaltına alındı. Yangın Gümüşhane-Giresun karayolu üzerindeki Günyüzü köyü Törnük 6 mevkiinde bulunan fındıklık alanda başladı. Alevler kısa sürede yayılarak bölgede büyük bir panik yarattı. Alarm verilmesinin hemen ardından Orman İşletme Müdürlüğü ve itfaiye ekiplerinden oluşan yaklaşık 100 kişilik bir ekip bölgeye sevk edildi. Yoğun çalışmalar sonucunda yangın saat 17 itibariyle büyük ölçüde kontrol altına alınabildi. Ancak soğutma çalışmaları hala yoğun bir şekilde devam ediyor. Yangın sonucunda toplam 15 hektarlık bir alan zarar gördü. Bu alanın büyük bölümünü fındık bahçeleri ve makilik alanlar oluşturuyor. Bölgeye giden Gümüşhane Valisi Aydın Baruş çalışmaları yerinde inceledi ve yangınla ilgili önemli bir açıklama yaptı. Vali Baruş, 100 personelin yoğun çalışmasıyla yangının kontrol altına alındığını belirterek konuyla ilgili şüpheli bir kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Gözaltına alınan kişinin sorgulaması devam ederken yangının çıkış nedeninin aydınlatılması için soruşturma başlatıldı.